Bosna Hersek'te liderlik yapmış Aliya İzzetbegoviç, bugün hocamızın bahsedeceği size değerli şahsiyet, ruhu şad olsun. Gerek komutan olarak, gerek siyasetçi, gerekse bilim adamı ve mütefekkir olarak Aliya İzzetbegoviç çok önemli bir kişidir. Onu hatırlamak ve öğrenmek adına bugün çok değerli hocamız bugün sizlere bir sunum yapacak. Ben kendisine bu konferansa gelmesinden ve sizlere bu konferans vermesinden dolayı şahsım ve üniversitem adına çok teşekkür ediyorum. Ve sizleri hocamla baş başa bırakıyorum. Çok teşekkür ederim.
Sayın Rektörümüze çok teşekkür ediyoruz. Doçent Doktor Bedia Koçakoğlu size kısaca tanıtmak istiyorum. 27 Haziran 1980 tarihinde Antalya'nın Alanya ilçesinde doğmuştur. İlk orta ve lise öğrenimini Alanya'da tamamlamıştır. 2002'de Selçuk Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmuştur. 2003 yılında Selçuk Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde Yeni Türk Edebiyatı bilim dalında araştırma görevliliğine başlamıştır. 2006'da yüksek lisans, 2011'de doktora programlarını aynı üniversitede tamamlamıştır. 2011 yılında yardım doçent doktor olarak Akdeniz Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'ne atanan Koçakoğlu, 2015 yılında doçent unvanını almıştır. Halen aynı görevi sürdürmektedir. Şimdi alkışlarımızla değerli hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Evvel zaman içinde, dikenler gül içinde, bülbül diken içinde derken sabahleyin erken, keçiler koyunları tıraş ederken, tahta kurusu saz çalar, sıçan cirit atarken, masalın yalanı mı olurmuş? O yalan, bu yalan, fili yuttu bir yılan. Bu da mı yalan? Tamam o zaman. Bir varmış, bir yokmuş. Pireler zıplar, develer hoplar, nineler sebebi romatizmadan tıngır mıngır sallanırken bir aşk varmış. Aşk doğmuş, büyümüş, serpilmiş, serpilmiş. Bir içim su, içme de yanında yat. Onu ne mühendisler, ne doktorlar, ne avukatlar istemiş ama o gitmemiş. Kime mi varmış? Efendim, biz edebiyatçılara varmış, şaire varmış. Bir güzelin gözü, bir şarkının sözü, Bir alimin gönlü olmak için bile evvel bize gelmiş. Eh, hoş gelmiş, az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Dünya yaratılmış, aşk 4,5 milyar yıl yol gitmiş. Derken bir gün aşkın yolu bir rüya ülkesine düşmüş. Efendim, önce şöyle uzaktan bir bakmış aşk, baktıkça gül yüzünde goncalar açmış. Baktıkça gözleri parlamış aşkın. Ormanlarında erkek kuşların cak cak cak, kız kuşların çık çık çık, yavru kuşların da cik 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 diye uçuştuğu, bulutların gökyüzünü bölüştüğü, ırmaklarında balıkların yıkandığı, toprağında bin bir çiçeğin salındığı, aşına bile sevginin, hoşgörünün katıldığı bir başka diyar, bir başka alemmiş bu dünya. Aşk dinlenir, aşk duyulurmuş oralarda. Herkes olsa da rüsva, aşkı ediyormuş ihya. Rüyada mıymış aşk? Şşt, rüyadaymış evet. İşte böyle başlamış masal. Efendim, bu güzel diyarda erken kalkan kahramanlar erken düşmüşler yola. 3 kıtalık bir memleket uzar giderken 6-7 asırcık kadarmış bu rüya. Sadabat'tan gök suya inilirmiş kayıklarla. Taş plakta Tamburi Cemil Bey çalarken bakılırmış körfezdeki dalgın sulara. Fuzuli'nin sesiyle kırmızı ne çok yakışırmış Kerbela'ya. Bir kutlu sinenin göğe yolculuğunda hayran olurmuş tüm cihan bu cihan ötesi devlete. Katipler bu diyarı yazarlarmış kolalı gömlekleriyle. Onun tecellisiymiş güzeller. Ondan aldıkları ilhamla gezinirlermiş Çamlıca'da. Ah efendim, işte masallar gerçek, gerçekler masalken Osmanlı'da bu coğrafyanın bir de masal bir diyarı varmış.
Yeşilliklerin göğe merdiven kurduğu, ırmaklarının dağları yardığı, kuzeyden güneye, doğudan batıya, insanların misafirperverlikte yarış ettiği Bosna Hersek. Ve bir gün bir çocuk doğmuş bu köklü tarihin mirası olan toprakların içine. İşte bugün o çocuktan söz edeceğiz dilimiz döndüğünce. Kusurlar bizim, güzellikler Cenab-ı Allah'ındır. O zaman hoş geldiniz sohbeti yarana, gah firak-ı canana, gah vuslatı sevdaya. Madem ki her kimse ki aşıktır Osmanlı'ya ve onun mirası topraklara, o zaman işi biraz ahü figandır. O zaman evvel aşka, ahir aha, velhasıl hoş geldiniz bir bilge adamı selamlamaya. 1925 yılında doğdu Aliya. Bir yaz günüydü, Ağustos'un 8'i. Belgrad ve Eskihisar'da Sırp katliamından kurtulan Müslümanlar için Sultan Abdülaziz'in kurduğu Aziziye şehridir burası. Ekranda da gördüğünüz üzere daha sonra adı Bosanski Samas olarak değiştirilecektir. Aliya'nın dedesi olan Aliya, Üsküdar'da Sıdıka isimli bir Türk kızını sevip evlenince aile ilk olarak buraya yerleşir. Daha sonra Aliya'nın babası Mustafa ve Aliya dünyaya geldiğinde aile Saraybosna'ya taşınır. Küçük Aliya'nın kişiliğinin oluşmasında ailesinden özellikle annesi Hiba'nın etkisi çok büyük. Bakın o günleri Aliya nasıl hatırlıyor? 12-13 yaşlarımda sabah namazlarına kendim kalktığımı hatırlıyorum. Yaşlı imam müezzini Oviç sabah namazının ikinci rekatinde Rahman suresini okurdu hep. Gün doğarken imamı selamlayıp ayrılırdım camiden. Özellikle bahar sabahları camiden eve dönüş yolu bana büyük bir mutluluk verirdi. Bahar çiçekleri içindeki cami, sabah namazı, Rahman ve Alak sureleri, huzur dolu bir mahalle. İşte bunlar çocukluğumun harikulade anıları.
Sonra 14 yaşındayken bir ara içinde dine karşı bir uzaklık ve soğuma hisseder genç adam. Bunda o sırada okuduğu ateizmi savunan kitapların etkisi büyüktür. Bakın ne diyor? Komünistler demokrasi karşıtı bir tutumu yansıtmakla kalmıyor, Tanrı düşüncesinin adaletsiz bir düzenin ürünü olduğunu söylüyor, dinin ezilen kitleler üzerinde afyon etkisi yaptığını savunuyorlardı. O günkü şartlarda benim de bu görüşü benimsemem oldukça kolay olurdu. Çünkü komünizm hızla popülerleşiyordu. Ama ben insanın sorumluluklarından kolayca kaçabileceği tanrısız bir dünya anlayışını kabullenemezdim. 17 yaşındayken İslam'a kesin dönüş yapar genç adam. İslam'a dönüş yapmasındaki en önemli etken komünizm ve faşizm konusunda kendini bir türlü ikna edememesidir. Ayrıca 30'ların sonunda, yani bütün dünya çıkacak bir savaşı beklerken kurulan Genç Müslümanlar adlı bir gruptur. Bu grup, ekranda da gördüğünüz Reşit Rıza, Muhammed Abduh gibi ideologların etkisiyle Müslümanların sorunlarına çözüm arayan bir gruptur ve Aliya'nın bu grupla temasıyla İslam'a bağlılığı artacaktır. Yıkılan Avusturya Macaristan İmparatorluğu'ndan arta kalan Hırvatistan, Slovenya, Dalmaçya, Karadağ ve Bosna Hersek Batılılarca Yugoslavya Krallığı çatısı altında birleştirilir. Özellikle Bosna Hersek'te hak iddia eden Sırplar ve Hırvatlar birbirleriyle mücadelelerini aralıksız sürdürürler. Yugoslavya İkinci Dünya Savaşı'nda Alman işgaline uğrayacaktır. Tito'nun önderlik ettiği Rusya destekli partizanlar, Mihailoviç'in liderliğindeki Çetnikler Bosna'da öne çıkan iki gruptur. Komünist partizanlar 44'e kadar Bosna topraklarında faaliyetlerini sürdürür. İkinci Dünya Savaşı sırasında ise bitimine doğru Yugoslavya Federal Sosyalist Cumhuriyeti kurulacaktır. 48'de Stalin'le anlaşmazlığa düşen Tito, merkezi Ç olmakla birlikte daha liberal bir devlet yapısı oluşturur. Bosna Hersek'e 1878'de Osmanlı ile yapılan anlaşma karşılığında verilen sınırlar tespit edilir. Ama aslında tek amaç Sırplar ve Hırvatlar arasında bir tampon bölge yaratmaktır.
Tito, iç savaş sırasında Müslümanları da kendi safına çekebilmek için sosyalist düzende de din özgürlüğü olduğundan dem vurur. Ama bu rejim en fazla her zaman olduğu gibi sevgili gençler Müslümanları yıpratacaktır, baskı altına alacaktır. Bakın, 1946 yılında Bosna'daki İslam mahkemeleri yasaklanır. 50'de Müslüman kadınların örtünmesi yasaklanır. Aynı yıl Müslüman çocuklara Kur'an öğretmek için kurulmuş yapılar kapatılır, müesseseler kapatılır. Kur'an öğreten camiler kapatılır. Çocukların camilere gitmesi kesinlikle yasaklanır. 52'de tüm dini merkezler yasa dışı edilir. Baskılar ilerleyen yıllarda daha da artacaktır. Müslüman askerler domuz eti yemeye zorlanır. Memurların çocuklarını sünnet ettirmeleri kesinlikle yasaklanır. Saraybosna'da İslami eser basan bütün yayın evleri kapatılır ve 62'ye kadar Yugoslavya'da bir tane bile din ile alakalı kitap basılmaz. Tabii buna mukabil, bu baskılara karşılık Müslümanlar arasında da elbette bir direniş gelişir. Öğrenciler tarafından az önce de ifade ettiğim genç Müslümanlar yapılanması. Bunların amacı İslam'ı baskı altına alan yapılara karşılık direniş geliştirmektir. Bunun en gözde ismi de Aliya İzzetbegoviç'tir. Ancak hemen genç Müslümanlara müdahale ederler. Genç Müslümanların önde gelen isimleri uyduruk bir mahkemeyle cezaya çarptırılırlar. Aliya 4 yıl hapse mahkum olur. Hapisten çıktığında çocukluğundan beri bir tek hayali vardır: hukuk fakültesi. Hapis cezası yemiş bir avukatın iş bulamayacağını düşünerek hukuk yerine ziraate kaydolur. Ziraat fakültesine başlar, 3 yıl devam eder ama Ziraat Fakültesi onu bir türlü tatmin etmez. Okulu bitirmeden bırakır ve hukuk fakültesine kaydolur. 1956 Kasım ayında hukuk fakültesinden mezun olur. 1949 yılında 18 yaşından beri tanıdığı, ekranda da gördüğünüz Halide ile evlenir. Çok güzel bir kızdı Halide.
Savaş sırasında tanışmıştık. Hava bombardımanını haber veren sirenler çaldığında sokakların boşalmasını fırsat bilerek konuşurduk onunla. İtalya'daki üslerden kalkan İngiliz uçakları Macaristan'daki hedeflerini vurmak için Saraybosna üzerinden geçmek zorundaydılar. Ve bu çok sık olmaya başlamıştı. Biz de bu sayede sık sık buluşabiliyorduk Halide ile. İnsanlar her siren çalışında panik içinde sığınaklara koşturur. Halide ile bense sokaklarda ve parklarda dolaşır, birbirimize şunu söylerdik. Korkma, bize hiçbir şey olmayacak. Bu evliliğinden Sabrina, Leyla ve Bakir isimli 3 çocuğu olur Aliya İzzetbegoviç'in. Artık 1960 ve 70'lere doğru geldiğimizde Müslümanlar arasında bir inanç, bir direniş başlar ve İslami inançlara sıkı sıkıya bağlı bir Müslüman örgütlenmesidir bu. Amaçları ise İslam'ın Bosnalılar için bir kimlik olduğunu kanıtlayabilmek. Ve nihayet 1974 Anayasası'yla ilk defa Sırplar, Hırvatlar gibi Müslümanlar da bir kimlik kazanırlar ve böylelikle Müslümanlar için bir umut doğar. Efendim, bu serencam sürerken Tito 4 Mayıs 1980'de ölür. Fakat dünyada olaylar o kadar karışmış ve değişmiştir ki artık Tito'nun ölümüyle mozaiğin renkleri biraz daha karışacaktır. Bosna Hersek Komünist Partisi tarafından bir kampanya başlatılır ve Bosna'nın önde gelen Müslüman liderleri itibarsızlaştırılır. Saraybosna davası diye anılan bir dava ortaya çıkarırlar ve